Sevgili dostlar, hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Bütün canlara, bütün dostlarıma selam olsun buradan. Biliyorsunuz altı Şubat'ta geçen sene çok büyük bir deprem yaşadık. Ee, büyük bir enkaz oldu. Binlerce canımız öldü. Binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Kaybetti ama biz memleket olarak, vatan olarak ayağa kalk- kalkmayı becerdik. Ve birbirimize çok yardımımız oldu. Ben de bir sanatçı olarak bir sanatçı olarak depreme ait iki tane türkü yazdım. Elimizden geleni yaptık. Ama şimdi yönetimler değişti, sistemler değişti. Buradan e, hiçbir başkanı, hiçbir belediye mensubunu karalamak istemem. İki gün önce benim bir tane parçam şu anda altta fon müziği olarak kullandığım Kalbuma türkümü ben biliyorsunuz bundan yirmi üç yıl önce yazmıştım bu türküyü. Yani yıl iki bin birde ben bu türküyü yazdığımda ve iki bin sekizde Erkan Korkmaz hocamla beraber biz bu albümü Bir Saz Bir Söz albümünde kullandık. iki bin sekizde çıktı bu parçamız. Şey, Adıyaman Belediye'mizin düzenlediği bir klip var. İki gündür. Herkes sağdan soldan beni aradı. Dossi Dossi diye bir şahıs, bir arkadaş, kim olursa olsun benim için hiç fark etmiyor. Gelmiş buraya Adıyaman'ın değerlerini belediyeyle işbirlikçi yaparak, işbirliği yaparak, yani karalamak amaçlı söylemiyorum, işbirliği yapıp bir klip çekmişler ve bu parçayı benim e, bacım Huriye Ahuzar da okumuş. Önce emeklerine sağlık diyorum, teşekkür ediyorum ama Ben isterdim ki belediye başkanı başta olmak üzere, belediye çalışanları başta olmak üzere, sonuçta emek döküyorsanız, bak bir şehre ne kadar emek döküyorsunuz, bir emek dökmüşseniz, bir emek yapmışsanız, bu emeği yirmi üç senede bu önce bu türkü yazan bu emekçi insanı da aramanız gerekiyordu. Ya biz bu parçayı böyle yapıyoruz da senden izin alalım mı almayalım mı? Yani bize izin veriyor musun vermiyor musun amaçlı kullanma. Klipte kullanacağız diyebilirlerdi. Ama sağ olsun bizi insan yerine koyup her şahısta, belediyenin her çalışanında, belediyenin her çalışanında da benim telefonum var. Belediyenin her şahsında da benim birebir görüşmüş arkadaşlarım var. Çok saygıdeğer dostlarım var. Bırakın herkesi, Başkan Tutdere'de bile benim telefonum var. Yanında çalışan insanların hepsinde benim telefonlarım var. Arayıp diyebilirlerdi ki Hüseyin biz bu türküyü böyle kullanacağız eğer bir sakıncası yoksa. Ama beni adam yerine koyup, insan yerine koyup arama lütfunda bulunmadılar. Ve dünden beri beni arayan bütün hayranlarım, bütün kitlem, bütün sevgi canlarım, dostlarım, ben bu memlekette ne kadar bağlı olduğumu ve neler yaptığımı da beni seven, takip eden insanlar biliyor. Ve beni arayıp bu parçayı niye böyle yapmışlar senin ve altta söz müzik yazmasını geçtim. Sözü müziği de başka şahıslara yazmışlar. Biz de bugün gerekli yerlere, bağlı olduğum kurumlara itiraz dilekçemi yazdım. Yarın diğer gün olur da bu parça, bu büyük emek döktüğünüz bu emek, hani gezerek yaptığınız emek, yazarak yaptığınız emek değil. Yazarak yana yazan insanlara zaten şahıs olarak e, nedense insan yerine koymuyorlar. Hani bir türküyü adam yapıyor, diyorlar ki nasıl olsa diyor, yazdı geçti gitti diyor. Çok da önemli değil, biz okuruz her şekil. Öyle değil işte. Artık büyük büyük emek dökülüyor bu parçalara, bir emeklere dökülüyor. Benim kalbime türkümü bacım da başta olmak üzere kullanmışlar. Ee, ve bana sormadan yapmışlar. Klip çekmişler, Adıyaman'ı tanıtmışlar. Adıyaman'ı tanıtma amaçlı klip yapacaksaydınız bana sorsaydınız ben Adıyaman'ın her kalesine, her mercesine, her deresine, her ağacına, her çiçeğine türkü yazacak kadar kabiliyetli bir adamım. Yazardım da ve biz bu işin üstesinden de gelirdik. Ama nedense çok üzüldüm. Buradan önce Sayın Belediye Başkanı kınıyorum. Yani biz çok büyük emek döktük. Çok büyük e, e, zorluklara göğüs gerdik. Ben isterdim başkan sağ olsun bir arama lütfunda bulunaydı. Biz bu türküyü kullanıyoruz. Zaten okuyan benim bacım da olsa, babam da olsa, anam da olsa ben hayatımda kul hakkı yemedim, yemem, yedirtmem. Biz bununla yola çıktık. Biz böyle yaşıyoruz.
Gelip ta yurt dışından gelip burada başkasının türküsünü hemen karalayıp remix yapıp böyle bir abur cubur hale koyup okumak çok kolaymış. O şahsı da buradan kınıyorum ve gerekli yerlere de bildirdim. Yarın diğer gün bu parçanın e, çekilen bu emek nasıl bloke olur ya da nasıl olursa o zaman beni aradığınızda ben gerekli size nasıl kapılar kapanır ya da nasıl kapılar açılır o gerçekten gösteririm. Söylerim yani. Ben Kültür Bakanlığı'nda kayıtlı. Şu anda benim beş yüzün üstünde türküm kayıtlı Kültür Bakanlığı'nda ve ben bu memlekette sayılı bestekarlardan bir tanesiyim. Hiç kimsenin kul hakkını yemem. Bir müzik, bir şahsın müziği benziyorsa ben o adamı aramışımdır. Bu müzik senin müziğine benziyor. Sözler sana hibe olsun, müzik de sana kurban olsun demişim, geçmişim. Hakkımı yedirmem, kimseye de yedirtmem. Buradan e, okuyanı da, çekeni de, yayınlayanı da kınıyorum. E, az bekleyin, göreceksiniz gerçekten nasıl kınadığımı. Tüm canlarımdan bu açıklamayı yaptığım için kusura bakmasınlar. Hepinizin yüreğinden öpüyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum hepinize. Ee, siz dinleyin, siz de gerçekten bana hak vereceksiniz. Şu Kalbime türkümüzün ne hale düştüğünü ve nasıl kullanıldığını gerçekten göreceksiniz. Ben çok üzüldüm kendi adıma. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hepinizin yüreğinden öpüyorum. İyi ki bizi telefonunda, rehberinde kayıtlı olup da sevenimiz değil de gerçekten yürekten bağlı sevenlerimiz varmış. Hepinizin ayağını turabıyım. Hepinizi sevgiler, saygılar kutluyorum. Yüreğinizden öpüyorum. Eyvallah.